Selamun aleyküm sevgili dostlar. KUR'AN IŞIĞINDA Ailemizde 52 derse hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kahrında hoş, lütfunda hayır ve şer. Bir hırsızı yakalayıp Hazreti Ömer'e radallahu anh getirdiler. Hazreti Ömer radallahu anh ona "Niçin çaldın?" diye sordu. Hırsız, "Çaldımsa Allah'ın takdiriyle çaldım. Allah böyle takdir etmiş" diye cevap verdi. Hazreti Ömer radallahu anh bu cevaba hiçbir şey demedi. Yanındakilere emrederek hırsıza ceza verilmesini istedi. Ayrıca bir de dayak attırdı. Oradakiler kendisine niye böyle iki ceza verdiğini sordular. O da ceza hırsızlık yaptığı için, dayak da yalan konuşması ve Allah'a iftira atmasından dolayıdır cevabını verdi. İslam inanç esaslarından biri de hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmektir. Hayır, Allah'ın emrettiği, razı olduğu ve sevdiği davranışlardır. Şer ise Allah'ın yasakladığı ve hoşnut olmadığı davranışlar demektir. İnsanlığa yararı olan her şey hayır, zararı olan her şey de şerdir. Örneğin dürüstlük, adalet, iyilik, yardımlaşma insanlar için birer hayır, yalan ve haksızlık gibi insana zarar veren davranışlar da birer şerdir. Hayrı da şerri de yaratan Allah'tır Celle Celaluhu. Çünkü hayır ve şer Allah'ın ilmi ve iradesi doğrultusunda gerçekleşir. Bunun içindir ki hayır ve şerrin de Allah'tan olduğu, Allah tarafından yaratıldığı hususu kaza ve kadere imanın içinde yer alır. İnsanın işlediği hayrı da şerri de Allah Celle Celaluhu yarattığına göre insan yaptığı kötülükten niçin sorumlu tutulmuş olabilir? Yüce Allah Celle Celaluhu yapacağımız iyi kötü bütün hareketlerimizi, hayır ve şer bütün davranışlarımızı bilir ve yaratır. Onun bilmesi ve yaratması bizi sorumluluktan kurtarmaz. Çünkü Allah Celle Celaluhu biz insanlara iyi ile kötüyü, hayır ile şerri birbirinden ayırt edip bunlardan birini tercih etme kabiliyet ve hürriyetini de vermiştir. Akıl ve irade sahibi olan insan, düşünce, söz ve davranışlarında özgür bir varlıktır. İnsanın iyiliği, hayrı ve kötülüğü, şerri bilme, tercih etme ve yapabilme güç ve kudreti vardır. Bu sayede insan aklıyla iyi ve kötü olanı bilir, iradesiyle ayırt edip seçer.
Ayrıca Allahu Teala Celle Celaluhu peygamberler ve kitaplar göndererek nelerin iyi ve nelerin kötü olduğunu insanlara açıklamıştır. Bu konuda Kur'an'da şöyle buyurulmaktadır. Ona iki yolu, iyi ve kötüyü gösterdik. Kur'an'da iyi kötü, doğru yanlış olan söz ve davranışlar açıklanmış, bunların seçimi ise insana bırakılmıştır. Bu hususla ilgili bir ayette insanın tercih özgürlüğüne şöyle vurgu yapılmıştır. Kim doğru yolu seçerse bunu ancak kendi iyiliği için seçmiş olur. Kim de doğruluktan saparsa kendi zararına sapmış olur. Hiçbir günahkar başkasının günah yükünü üstlenmez. İnsan yaratılış bakımından diğer varlıklardan farklıdır. Özellikle iradesiyle tercih yapabilmesi onu diğer varlıklardan ayırır. Bu özelliği nedeniyle Allah Celle Celaluhu insana özgürce hareket edebileceği geniş bir alan açmış ve onu özgürlüğü oranında da sorumlu tutmuştur. Nitekim insan yapmadığı veya zorla yapmak zorunda bırakıldığı şeyler için hesap vermez. Dinimiz akıl sahibi olmayı sorumluluğun şartlarından saymıştır. Bu bakımdan akıl ve özgür irade sahibi insan sorumluluğu başkasında aramaz. Yaptıklarının kendisine ait olduğu bilinciyle sonucunu katlanamayacağı davranışlardan uzak durur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de insanın başına gelen olumsuzlukların yine kendisinden kaynaklandığını şöyle bildirmiştir. Başına her ne iyilik gelirse bu Allah'tandır. Başına her ne kötülük gelirse bu da senin kendindendir. Kula bela gelmez, hak yazmayınca, hak bela yazmaz, kul azmayınca. Trafik kazaları konuyla ilgili dikkat çekici bir örnektir. Trafik kazalarının en önemli sebepleri arasında aşırı hız ve alkollü araç kullanmak gibi trafik kurallarına uymamak yer alır. Bu durumda kaza yapan kişi çevreye ve kendine verdiği zarardan dolayı suçu öncelikle kendinde aramalıdır. Çünkü akıl ve irade sahibi bir insanın trafik kurallarını ihlal etmesi kendi tercihidir. Bu nedenle insan yaptıklarından sorumlu tutulur. Her bireyin yaptıklarından sorumlu olduğunu ifade eden bir ayette şöyle buyrulur. Herkes tutumunun ve davranışlarının esiridir.
İnsan iyiyi veya kötüyü, hayrı veya şerri seçebilir. Allah da onun bu tercihine göre fiilini yaratır. Demek ki Allah Celle Celaluhu kulun iyi veya kötü fiillerini onu iyilik veya kötülük yapmaya zorlayarak değil, aksine iradesini kullanması sonucu yaptığı tercihe göre yaratmaktadır. Allah Celle Celaluhu insan iyiyi tercih ettiğinde iyiyi, kötüyü tercih ettiğinde de kötüyü yaratır. Bu sebeple sorumluluk insana aittir. Kur'an-ı Kerim'de bu hususta şöyle buyurulmaktadır. Kim iyi iş yaparsa yararı kendinedir ve kim kötülük yaparsa zararı kendinedir. Rabbin kullara zulmedici değildir. Hayır ve şer anlayışı çoğu zaman insanın anlayışına ve bakış açısına göre de değişir. İnsan hayatta karşılaştığı bazı şeyleri kendisi için şer ve çirkin olarak görür. Belki de bu durum onun hakkında hayırlı olabilir. Nitekim bir ayette bu husus şöyle açıklanır. Umulur ki hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlı olabilir. Ve yine umulur ki sevdiğiniz bir şey de sizin için şer olabilir. Siz bilmezsiniz, Allah bilir. Bir gün okyanusta yol alan bir gemi kaza geçirerek batar. Gemiden tek bir kişi sağ kurtulur. Dalgalar bu adamı küçük, ıssız bir adaya kadar sürükler. Adam ilk günler kendisini kurtarması için Allah'a yakarır ve yardım bulurum umuduyla ufka bakar durur. Ama ne gelen olur ne giden. Daha sonra korunmak için ağaç dallarından ve yapraklarından bir kulübe yapar. Sahilde bulduğu gemiden arta kalan konserve, pusula ve sonrası gibi eşyaları bu kulübeye koyar. Günler hep aynı şekilde geçer. Balık avlar, pişirip yer ve ufku gözler, kendisini kurtarması için Allah'a dua eder. Bir gün tatlı su getirmek için yürüyüşe çıkar. Geri döndüğünde ise kulübesini alevler içinde yandığını görür. Üzülür, keder ve öfke içinde dona kalır. Şimdi bu ıssız odada, daha doğrusu adada, başını sokabileceği bir kulübesi bile kalmamıştır artık. Allah'ım ben şimdi ne yapacağım? Bir sığınağım bile yok diye feryat eder ve ağlar. O geceyi üzüntü ve keder içinde geçirir. Başına gelenlerden dolayı Allah'a yalvarır ve sitemler eder. Ertesi sabah erken saatlerde adaya yaklaşmakta olan bir geminin düdük sesiyle uyanır. Gemi onu kurtarmaya gelmiştir. Bitkin adam kendisini kurtaranlara "Benim burada olduğumu nasıl anladınız?" diye sorar. Cevap onu hem şaşırtır hem de utandırır. Dumanla verdiğin işareti gördük.
Diğer taraftan aynı olay bir kimse için hayır olabilirken başka bir kimse için şer olabilmektedir. Örneğin, yağmurun yağması çiftçi için hayır olurken trafikte seyir halinde olan sürücü için kötü olabiliyor. Demek ki ilk bakışta insana şer gibi görünen pek çok olay netice itibariyle iyi ve hayırlı olabilmektedir. İnsan söz ve davranışlarında sorumluluk bilinciyle hareket etmelidir. Bu bakımdan akıl ve iradesini iyi ve güzel olanı tercih etme yönünde kullanmalıdır. Kaderim böyle diyerek sorumluluktan kurtulmaların mümkün olamayacağı gerçeğini bilmelidir. Çünkü insan özgür iradesiyle işlediklerinden sorumludur ve bunun karşılığını görecektir. Her kim zerre kadar hayır işlerse onun karşılığını görecektir. Her kim zerre kadar şer işlerse onun karşılığını görecektir. Ayeti bu duruma işaret etmektedir. Bize düşen gayret etmek, sebeplere sarılmak, çalışmak ve araştırmaktır. Sonucu takdir edecek olan Allah Celle Celaluhu'dur. Elde ettiğimiz güzelliklerden dolayı Allah'a şükretmeli, karşılaştığımız darlık ve zorluğun üstesinden gelmesini bilmeliyiz. Karşılaştığımız sorumlulukları, daha doğrusu olumsuzlukları alın yazısı ve talih diyerek kadere yüklememeliyiz. Evet sevgili dostlar, gelin şimdi duamıza geçelim. Rabbim, hayatımız boyunca karşılaşacağımız olayların hayırlı olmasını senden diliyoruz. Rabbim, hayatımız boyunca karşılaşacağımız olayların şerli olmasından sana sığınıyoruz. Amin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.